Kredi kartımla ByNoGame hesabıma nasıl bakiye yüklerim? Öncelikle bynogame.com'a üye girişi yapın. Hesap bilgilerinizi doldurarak girişinizi tamamlayın. Ana sayfanın sağ üst kısmında bulunan profil simgenize tıklayın. Açılan sayfada ödeme yap butonuna tıklayın. Kredi kartını seçerek ilerleyin. Açılan pencerede öncelikle ödeme tutarınızı yazın. Ardından kartın üzerinde yer alan ad ve soyadı yazın. Daha sonrasında kart numaranızı yazın. Kartınızın geçerlilik tarihini seçin ve son olarak kartınızın arkasında bulunan güvenlik kodunu yazın. Sonraki ödemeleriniz için kolaylık olması açısından kartınızı kaydedebilirsiniz. Ve son olarak ödemeyi tamamla butonuna tıklayın. Açılan sayfada bankanızla ilgili olan mobil ödeme onayınızı verin. Ödeme onayının ardından tarayıcınız otomatik olarak bynogame.com'a dönecektir. Kredi kartı ile bakiye yükleme işlemi başarıyla tamamlandı. Keyifli alışverişler dileriz.